Aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat ad tamlamasının farklı bir ögesi görevindedir? Öncelikle isimlere sorulacak neyin ya da kimin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki sözcüğün, iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen sözcüğe tamlanan, bunun yanıtı olan sözcüğe ise tamlayan denir. Adlaşmış sıfata bakalım. Arkadaşlar, iki sözcüğe çevrildiğinde sıfat tamlamasına dönüşebilen sözcüklere adlaşmış sıfat denir. Kışlıkları gardıroba yerleştirdiği yerine kışlık kıyafetleri diyebiliriz. Hemen bu iki sözcüğü çözelim. Kıyafetler isim, nasıl kıyafetler kışlık. Burası bir sıfat, yani bir sıfat tamlaması elde ettik. Dolayısıyla kışlıkları sözcüğü burada adlaşmış sıfattır diyoruz. Şimdi biz isim tamlamasını bulacağız ve adlaşmış sıfatın tamlayan mı tamlanan mı olduğunu belirlememiz gerekiyor. Seçeneklerimize bakalım. İçeriye giren genç doktorlar yaralıların isimlerini, kimin isimlerini? Yaralıların, burası belirtili isim tamlaması. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Burada yaralılar yani yaralı insanlar. Burası ne oldu? Adlaşmış sıfat. Yani bu cümlede tamlayanımız adlaşmış sıfat görevinde. Diğerlerine bakalım. O yıl işlerimiz Temmuz'un sıcağına. Neyin sıcağı? Temmuz'un. Burası belirtili isim tamlaması. Soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Sıcağına derken arkadaşlar sıcak günlerine anlamında. Sıcak günlerde bir sıfat tamlaması olur. Dolayısıyla burası ne oldu? Adlaşmış sıfat oldu. Bu defa tamlananımız adlaşmış sıfat. Birazdan cevabımız ortaya çıkacak. Bakalım. Köyün uzaklarında. Neyin uzakları? Köyün. Burası belirtili isim tamlaması. Uzakları tamlanan, köyün tamlayan. Uzaklarında yani uzak yerlerinde. E nasıl yerler? Uzak yerler. Bu sözcüğü sıfat tamlamasına dönüştürebiliyorum. Yani burada da tamlanan ne olmuş? Adlaşmış sıfat olmuş. Bizim cevabımız A seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Yanımıza gelen çocukların en küçüğü. Kimin küçüğü? Çocukların. Soru sorduk. Burası tamlanan. Burası cevap verdi tamlayan. Küçüğü burada küçük çocuk anlamında. Yani adlaşmış sıfat. Dolayısıyla burada da tamlanan adlaşmış sıfat görevinde. Öğretmenlerimiz sınıfımızın çalışkanlarını, neyin çalışkanları? Sınıfımızın, soru sorduğumuz sözcük tamlanan, cevap veren sözcük tamlayan. Çalışkanlar, çalışkan öğrenciler. Burada tamlanan yine ne görevinde? Adlaşmış sıfat görevinde oldu arkadaşlar. Cevabımıza A seçeneği dedik.